Türkmen boylarının Orta Asya'dan taşıdıkları geleneklerden biri de evlenecek kızlara verilen çeyiz parası yani kalın.
Kalın şöyleydi. Bir kız, iki genç birbirini beğendikten sonra bu araya kalın girerdi araya. Oğlan tarafı belirli bir miktar, herkes gücüne kadar belirli bir para, kız tarafı da o kadar. Bir havuzda toplanırdı bunlar ve o kız gelin olduğu zaman o kızın ihtiyaçları için harcanırdı. Kalın bizde böyle geçerdi. Böyle de yürütülüyordu. Yani şimdiki yani şimdiki şeye dönsek, nasıl ki damat tarafı, kız tarafı bugün işte beraber şehre gidiyor. O, o ailenin tüm ihtiyaçlarını temin ediyor karşılıklı olarak. Aynı kalın dediğinde aynı o eskide böyle devam edip böyle geliyordu. Yani böyle e, bunun dışında başka şekilde yorumlayanlar yanlış yorumluyordu.
Bi qalingî ve yê jî jê çeyiz dikirin. İşte qenewîç, galt, cil, ber, xalı çê dikirin didanê. Î dijî yani bavê dixwe jî ne eyb bû.
Eskiden benim zamanımda başlık verirlerdi kalın. Ee, o zamanın parasını artık bunu pek kestiremem. Fakat o da karşılığında kız babası cehiz verirdi. Cehiz verirdi. Belki daha o verdiği kalının iki mislisini verirdi yani. Az boz değil.
Başlık parası ile ilgili ben şahsen kendim başlık parası vermedim. Aslında başlık parasının bir amacı var. Bunun şeyi, yani başlık parası kalın dediğimiz olay olduğu zaman erkek tarafı bu başlık parasını ödediği zaman yani gelinin tüm çeyizini de kendi alıyor. Yani aslında kız tarafı o çeyiz parası için sanki bir nevi erkek tarafına o kalını vermiş gibi oluyor. Tüm masrafları bu sefer erkek tarafı karşılıyor. Tabii günümüzde artık yeni örf adet geleneklere göre kız tarafı kendine düşen ev eşyalarını, erkek tarafı kendine düşen ev eşyalarını almakta.
Bizde herkes kız tarafı, annesi babası kızının ceyizini kendisi alır. Biz oğlan tarafında ceyiz meyiz parası almıyoruz.
Düğün merasimimizi yapmak için gittiler. Buradan üç beş tane büyük götürdüler. Kalın kesmeye oturdular, pazarlık ettiler. Vardı yani, bir bende değil, herkeste bu vardı. sekiz bin lira para, yirmi beş tane de seyis kalın verdik.
Daha önceleri insanlar çocuklarını evlendirirken bizde kalın diye bir şey vardı. Yani Türkçesi başlık parası. Gerçi şu an kalmadı. Bundan yirmi otuz sene öncesine kadar veriliyordu. Ama bu para tabii kızın babası tarafından yenilmiyor. Alınan para tekrar geline çeyiz olarak, eşya olarak Harcanıp gelin yanında gönderiliyordu bunlar. Bazen tabii ilk önceleri hatırlarız. O paranın çok olmadığı zamanlar bu koyun olarak da verildiğini biz hatırlıyoruz.
Kalını e, kızın babası alır ve bunu kesinlikle e, bu parayı kendisine harcamaz. Bu parayla yine çeyiz alır ve kızına hediye eder. Hatta varlıklı ailelerde e, bu aldığı kalının e, iki katını, üç katını e, kızına çeyiz alır ve e, bunu kızına hediye ederdi. Bu kalın e, kızın e, bir e, şeyidir, onurudur, bir e, verdi, bir değeridir aslında bu. Bu kalının başlık parası e, ile veya mehirle karıştırılmaması gerekir. Kalının başlıkla hiç alakası yoktur.